Hadi bakalım. Şöyle bir arızamız var mı bakalım. Arızamız yok. Yeni bebeğim su doğrusu. Oha. Gerçekten şimdiden böyle trafik mi var? Saat kaç? 19.35. Far yanıyor mu? Abi far yakalım sonra oyun ağlıyor. Abo, bu saatte böyle trafik olur mu be agalo? Ay dokundurduk adama biraz. Alo, alo. Sola sinyal verdi bu mal. Şunun güzelliğine bak, şu yeşil hariç. Neyse bu yeşil de milleti irite etsin, dikkat çeksin madem böyle. Zaten bizim Türk bayraklarını gören Baby Toş hemşerilerimiz anında selama basıyorlar. Frenlerimiz biraz sert. Onun için mümkün mertebe kullanmıyorum. Yani biraz derken tabii mütevazilikten biraz gayet sert frenler. Biz yine de mütevaziliğimizi terk etmeyelim değil mi? Şu anakine bir ana yapalım mı? Hadi çektim el freni de dayanamadım sana. Bir şey değil mi? Burada böyleyse daha madene girerken sıkıntı başlar eğer buralar böyleyse.
Neyse yine de hayırlısı olsun be. Tüh, şu öndeki başka bir yere gidiyordur diye umutlanmıştım ama. Gitmiyormuş. Gitmiyormuş amca. Hadi hadi kırmızı dayı. Şimdi bu mal herhangi bir mallık yapacakmış gibime geliyor. Beni biraz ürkütüyor bu. Yani mal diyorum yani gerçekten mal bak. Görüyor musun hareketleri? Adam hiçbir şekilde güven vermiyor. Yani güvensizliğin temsilcisi gibi bir şey bu. Onun için böyle hafif sollu gitmeye çalışıyorum. Bak görüyor musun hareketleri? Dayıcım benim senden gerçekten kurtulmam lazım. Sen çünkü beni biraz yoracak gibisin. Bu ara bizim pingimiz de yüksek biliyor musunuz? Normalde 50-60 civarında gidiyor. Şu trafiğe girdiğimizde server şeyini kenara çekmem lazım. Eğer çekmesem de olur. Ne olacak ki, şurada duruyor işte. Burada da bizim Türkler vardı. Yine öyledir diye selam vereyim dedim de. Fena lag var bizde. Sebebini bilmiyorum. Abi alçak yükleyicileri önümde görmek istemiyorum. Gerçekten yani bunu istemedikçe de dibimde bitiyorlar ya. Maden girişi fena değil. Maden girişi girelim. Çok iğrençlik yaptım ya. Öf. Kankam ufak bir dokundurdum, kusura bak.
Neyse ki adam madene gelmiyor. Of, bir an şu bize geliyor sandım. Küçük bir ürküntü biliyor musunuz? Ne bir gelenim var, ne giden bir yolcu. Bunun yükü var gibi. Yani yükü var gibi derken şöyle, şimdi benim tırım boş. Dorsenin içi. Ama mesela geçen gün dolu gidiyordum. İçinde yük vardı. Yaklaşık bir 19 ton. Yük olunca biraz böyle araçlar zor gidiyor. O sebeple Darza'yı demiştim de. Şimdi bir süre küçük bir inişten sonra çılgınlar gibi tırmanış bizi bekleyecek. Dorse aşağı düşsün aga. Eskiden bir şey oluyordu da artık olmuyor. Güncellemişler, bayağı düzeltmişler buraları. Birazcık yaklaşalım, adam rahat geçsin. Alo. Savrulmuşum ben. Dertler derya olmuş. Ben de bir çıf çıf. Ulan. Franklin İbnesi de dibimizden geliyor ha. Az önce soladığım alçak peycili mi değil. Oğlum bizim tır niye gitmiyor lan? Allah Allah. Tuhaflık var.
Hemen de kornaya basıyor arkadan yavşak. Al bastık, ne oldu? Tozumuza yetişemiyor. Vallahi anlamadım. Klavyeden elimi mi çektim? Ne yaptım? Bir süre böyle gitmedi. Vallahi var ya böyle nasıl diyeyim, milimetrik hoş toş döndüm ya. İlerisi güzel trafikte. Dallama Franklin. Anca tozumu takip edersin. İpne. Adaptif hız sabitleyicimiz açık. Ondan mütevellit önümüzdekilerin hareketlerine göre bizimkiler de birazcık değişkenlik gösteriyor. Şu ileride solda bir araç var. O park etmiş yoksa uçmuş mu? Anlayamadım, uçmuşa benziyor.
Franklin dediğim adam Türkmüş, Furkan Lark'mış. Dertler derya olmuş, ben de bir kamyoncu. Ulan adamla da Furkan'mış, sabahtan beri Franklin diyorum adama.
İleride. He. Anlıyorum. Oyun saatiyle mi 21 acaba? Evet. 21:17 diyor. Bakayım spamlayabilecek mi? Spamladı ama şeyle spamladı.
Adı nedir? Online'dan bizi çıkardı ama şu an güm diye oyun içine düşer miyiz bilmiyorum. Şuna bak ya. Şu yanımıza düştüm hemen be. Neyse yapacak bir şey yok. Biz de trafiksiz gideriz. Boş yolda. Zaten ben kendi başıma bela açarım şimdi küt diye bir yerlere çarparım onlarsız. Ah be aga. Şurada gül gibi trafik vardı. Kafayı yiyecektik mis gibi. Bak gördün mü az önce de böyle yaptı. Çekmiyordu burada. Yavrum benim ne çıkıyor be. Neyse dorseyi denemiş oluyoruz. Olumlu düşünelim. Aslında niye inat ettim ki? F7 yapsaydım da keşke şehirden gelseydim geri. Ama o sefer baştan başladık. Hiç gerek yoktu. Bence de böylesi güzel oldu. Multiplayer değil de single gittik. Zaten en güzel yol single gidilen yoldur. Karşıdan araba gelme riski yok ya, böyle rahat rahat nasıl güzel gidiyorum. Allah kenara giriyordum ha. Yolu ortalaya ortalaya şöyle. Tam madenin ortasında bam diye aralarına düşelim. Vallahi iyi toz yollar ha. Şuna bak.
Şu manzaraya karşı şöyle bir görüntü alalım mı? Tam şöyle. Aldım vallahi. Bunu da şöyle kaydedelim. Masaüstü. ets2 göl diyelim. Artık göl mü deniz mi bilemem. Devam. Ha, niye uyarı çalışmadı? Az önce güzelce çalışıyordu. Bak yine çalışmadı. Çok fren vermeden araç kendi yüküyle gidiyor. Zaten frene basınca bakın ekranda yeşil ışık yanıyor. Gördünüz mü? Solda kırmızının yanında. Bak dördün solunda frene basınca G vitesin yanında yanıyor. Yani oradan da fren oranı takip edilebiliyor. Hadi şimdi bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın, yeni bir bilgi. Ben de yeni öğrendim aslında, çaktırmayın. Şöyle. Şöyle bir şey yok. Ya dayıcım şu kadarcık yerden yani. He yok, gayet haklıymış dayım. Çüş. Binaya girdik zaten. Şimdi şöyle geçelim. Bu binanın yarısı hayalet. Tamam. Yani gördüğünüz gibi aslında online'a gerek de kalmadan ben kendi kendime başıma bela açabiliyorum güzel bir şekilde. Manyağın biri buradan direkt indi sabah.
Ama güzel oldu ha. Yani hem dorse çok güzel oldu. Hem bak kendi kendine durdu. Ben hiçbir şey yap. Bak lan kendi kendine duruyor. Ha, bozuk zemin görünce muhtemelen şey yapıyor. Kendi freni asılıyor. Anladım. Buranın ucu yok şuradan da. Gerçekten oraya itekleyemiyor musun? Oğlum ben mi manyaklaştım yoksa benden habersiz mi hareket ediyor anlayamadım. Bak lan. Yemin ediyorum tır bizden habersiz bir şeyler yapıyor ya. Bizim kontrolümüzün dışında şeyler oluyor. Şu sürüş ayarlarından olması gerekiyor. Şuradan. Şimdi burada varsayılanlara dön ama şunu kaldır, şunu kaldır. Düşür. Yağmur sensörü çalışsın kardeşim. Frene geç. Geç. Heh, şu muhtemelen adaptif bilmem vıttırısıdan oluyordu. Tamam.
Ha şöyle ya. <clears throat> Aa. La oğlum ne A'sı? Vites geriye al geri. Allah Allah. Arkayı çarpmadan şöyle yaklaşalım. Hah. Tamam. Şimdi buradan sevleyelim güzelce de. Güvenmedim lan, bir daha sevleyeceğim. Al bir de bunu sevle. Burayı yeniden çıkarken görüşmek üzere. Şimdilik yayını kapatıyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayınız.